Daha önceki videolarda da söylemiştim. Kemal Sunal filmleri sadece komediden ibaret değil, derin siyasi mesajlar içeriyor. Bu mesajları dolu dolu içeren bir filmse Kibar Feyzo. Hatta Kibar Feyzo'nun mesajları o kadar ağır ki bir dönem Türkiye'de yasaklanmıştı. Bu videoda Kibar Feyzo'yu siyasi olarak analiz edip tüm gizli mesajlarını ortaya çıkaracağız. Bu videodan sonra tekrar Kibar Feyzo izlediğinizde çok farklı bakacaksınız. Bu arada kanalın profil resmi değişti. Bu kim diye sorarsanız söyleyeyim, benim. Artık sizle daha güçlü bir bağ kurabileceğim kanısındayım. Kibar Feyzo, Feyzo ve Bilo'nun askerden gelmesiyle başlıyor. Feyzo askerliğini en batıda, Trakya hudutunda, Bilo ise en doğuda, İran hudutunda yapmıştır. Filmin ilk gizli mesajı burada. Bu iki karakterin ortak bir isteği var. Gülo'yla evlenmek. Ama Feyzo isteğini yani Gülo'yu ağaya yani otoriteye karşı çıkarak elde etmeye çalışır. Bilo ise ağaya yani otoriteye yalakalık yaparak elde etmeye çalışır.
Bas üstüme ağam. Sıkı durasın ha, namussuz.
Bu doğu toplumlarıyla batı toplumlarının devletten istediğini almak için izlediği yola bir göndermedir. Doğu isteğini devlete boyun eğerek alır ya da almaya çalışır. Batı ise bunu karşı çıkarak yapar. Bu arada Bilo askerdeyken onbaşı olmuştur ama Feyzo olamamıştır.
Bakıyorum onbaşı olmuşsun kro.
Köyün itibarını iskeltem dedim. Hiç adam çıkmıyor.
Bu da Bilo'nun otorite yalakalığına başka bir göndermedir. Tabi otorite yalakalığının ödüllendirildiğine de. Ha bu arada film boyunca Feyzo mahkemede yüzümüze bakarak konuşur.
Benim adım Feyzo. Kibar Feyzo değiller köyde.
Yani izleyici burada hakim konumundadır. Seyfo'nun suçlu mu suçsuz mu olduğuna izleyici karar verecektir. Buradaki mesaj da bu. Seyfo ve Bilo askerden gelir gelmez ağalarının yanına gider. Ağam bize evlendir der. Ağanın görünüşü diğer köydekilerden farklıdır. Mesela föt şapkası vardır. Havuza girerken bile o şapkayı çıkarmaz. Bu ağalığın cumhuriyet rejimine olan uyumuna bir göndermedir. Ayrıca bıyığı da vardır ama köydeki diğerleri gibi değil. Hitler'i andıran bir bıyık. Bu da ağanın faşist olmasına bir gönderme olabilir. Ki filmin ilerleyen dakikalarında Kibar Feyzo kendisine faşist diyor. Bir de ağanın ismi Mao. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurucusu Komünist Mao Zedong'un ismine çok benziyor. Bu kadar kapitalist sömürgeci birinin isminin komünist bir liderin ismi olması yine tesadüf değil. En az demokrasi olan ülkelerin adında demokrasi geçmesi gibi bir şey. Feyzo ile Bilo Gülo'nun başlık parası için açık artırmaya girer. Feyzo 10.000 peşin 10.000 senet diyerek Gülo'yu alır.
Senetlerin hepsi ödenene kadar malın mülkiyeti babasına, kullanma hakkı kocasına aittir.
Film tabi sürekli kadınların bir mal gibi görünmesini ironik şekilde eleştiriyor. Aslında çağına göre oldukça feminist bir film. Sonrasında Gülo'nun babası senetin arkasına Mao'nun imzasını istiyor. Yani Mao'nun kefil olmasını istiyor. Neyse sonra düğün olur. Feyzo föt şapka takar. Maho Ağa buna çok sinirlenir. Çünkü föt şapka bir statü göstergesidir ve sadece o takabilir. Yoksa köyde düzen bozulur. Neyse bundan dolayı Feyzo köyden sürülür. İstanbul'a başlık parasını toplamaya gider. Asıl aydınlanma da burada başlar. Ama Feyzo'da zaten potansiyel vardır. Mesela köyden sürülürken şehirde herkes bu boku takıyor der.
Bir ağa giyermiş.
Şehirde herkes giyiyor bu poku.
Yani taban bilgisi batıda askerlik yaptığı için oturmuştur. İlk İstanbul'a gidişinde sendikayı ve paralı tuvaleti öğrenir. Sonra köye geri döner. Başlık parasında çok az eksik çıkınca bu paralı tuvaleti köye uyarlar. Ama bunu gören ağa, ağanın bokunun üstünde bok mu olur diyerek Feyzo'yu bir daha köyden sürer. Buradaki mesajda kapitalizmin aslında nasıl tekelleşme yarattığı ve kendinden başka kimseye serbest piyasa falan filan demesine rağmen yaşam hakkı vermemesidir. Feyzo İstanbul'da 6 ay çalıştıktan sonra ağa Feyzo'yu yine affeder. Tabi kefil olduğu senedi düşünerek. Bu sefer de Mao Ağa Ankara'dan gelen müfettişlere yalakalık yaparken Feyzo'nun boğa yerine tarlaya sürüldüğünü görür. Çünkü boğayı Gülo için satmıştır. Feyzo müfettişin yanında ağamız karnımızı doyuruyor, marabanın toprağı mı olur deyince köyden 3. defa sürülür. Mao Ağa Feyzo'yu köyden sürmeden önce tüm köyü toplar ve Feyzo'ya işkence yapar. Burada da hepinizi ben besliyorum, avradınızı ben alıyorum, burada 141-142 başsınız, vallahi satarım bu köyü diyerek tehdit eder.
Ulan şurada 141-142 başsınız.
Buradaki 141-142 başsınız ifadesi önemli çünkü rastgele seçilmemiş. Dönemin anayasasında 141. madde sosyal düzeni yıkmaya yönelik örgüt kuranlar ağır hapis, yönetenler ise ölüm cezası alır şeklindeyken madde 142 bu amaçla propaganda yapanlar ağır hapise cezalandırılırdır. Mao Ağa'nın 141-142 başsınız demesi dönemin anti-komünist yasalarına bir göndermedir. Feyzo köyden sürülürken kim ağa yaptı bu pezevengi, kim verdi bu toprağı der.
Kim ağa yaptı bu pezevengi? Uf!
Burada da nesiller boyu aktarılan zenginliğe bir eleştiri vardır. Sonrasında gene İstanbul'a gider. Bu sefer sendikayı tam öğrenir. Burada da şehir ağaları var ama buranın marabası parayı az gördü mü el ele verip hakkını alıyor der. Ayrıca bu sefer şehirde başlık parası diye bir şey olmadığını da öğrenir. Sonrasında köye gizlice girer. Başlık parası diye bir şeyin kalmadığına köylüsüne anlatır ve tüm köylüyü örgütler. Duvarlara sloganlar yazar. Bunun sonrasında köyün imamı din elden gidiyor der.
Neuzubillah, din elden gitti ağam. Kızlar ozdu.
Tabi filmde dinin sömürülmede bir araç olarak kullanıldığı da dolaylı olarak vurgulanıyor. Ağa bu sloganları görünce bayağı korkar. Çiftliğe kaçar. Ağa bu sefer boku yedik der içten içe. Ama köylüler ağa ile karşı karşıya gelince suspus olur. Ağa bile buna şaşırır.
Ağanın yüzüne karşı gelince hepimizin eli ayağı kesilmiştir. Bakarsın o da bizim gibi bir insan. Tükürsek boğar. Yüreğimizdeki ağa korkusunu nasıl silek, nasıl atak bilmeye.
Ağa örgütlenmenin başındaki Feyzo ve birkaç kişiye işkence yapar. Direniş son bulur. Sonrasında Feyzo başlık parasını toplamak ve İstanbul'a gitmek için kendini köyden kovdurtmaya çalışır. Ama Mao Ağa her gidişinde başıma başka bela açıyorsun deyip köyden kovmaz. Feyzo üstüne işer, şapkasına oturur, hatta duvara Faşo Ağa yazar. Bu arada buradaki Ş harfi komünizm logosuna benziyor. Bu da tabi tesadüf değil, filmin başka bir mesajı. Sonrasında Çukurova'da pamuk ırgatlarına 100 lira yevmiye verildiği haberi duyulur. Feyzo bunu tüm köye yayar. Gelin orada çalışalım der. Tabi bunu duyan ağa çok kızar. Dünyalığınızı yaptığım yetmiyor, köye yeni cami yaptırıyorum. Daha ne istiyorsunuz deyip son kozunu oynar.
Camimiz var, karımız yok ağam.
Toprağımız yok.
En sonunda artık Feyzo herkesi örgütler, silahlanır. Maho Ağa ve yalakası Bilo'nun karşısına çıkar. Maho köyden gitmelerine engel olunca Mao'yu öldürür. Tabi köylü bunu kutlar. Mutlu son gibi gözüküyor. Şehirde aydınlanan Feyzo köyünde bunu anlatıp köylüsünü örgütleyip ağalık düzenine son vermiştir. Aynı dönemin solcularının hayal ettiği gibi, değil mi? Hayır.
Maho Ağa ölmüştür. O ölmüştür. Başka ağa gelmiştir köyümüzün başına. Haber almışım. Herkes Maho Ağa'yı arar olmuştur.
Maho'dan sonra daha kötüsü gelmiş ve köylü Maho'yu arar olmuştur. Buradaki mesajda sıkıntının belki de kişilerde değil o kişileri yaratan sistemde olduğudur. Tabi bu filmin çekildiği tarih 1970'ler. Silahlı sol örgütlerin Türkiye'de trend olduğu zamanlar. Bir yandan da bu silahlı örgütlere bir eleştiri getirilmiş. Bak siz bu zenginleri öldürüyorsunuz ama çözüm o değil denilmiş olabilir. Yani ilk bakışta sadece komedi filmi gibi gözüken bu film aslında ciddi bir sistem eleştirisi ve sosyalizm yanlısı ideolojik bir film. 7000 beğeniye Zübük filminin de videosunu yapacağım, söz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni Instagram açtım, onu da takip ederseniz çok memnun olurum. Linki yorumlarda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.